Dakika bekle.
Yine mi göstereceğim?
Yok be, bir tanecik. Hesaplaşmayı bir tanecik giyeyim de. Şöyle şey olsun. Giriyoruz. Yeni güncellememiz geldi. Şuradan çıkışa basmayacağım. 7.6. Heh, tam oldu. Bekliyoruz.
Bana.
Bakın yeni eve karakteri. O şeyimiz var şurada. O yanda Leon doldu. Anam. Bir tane çıkmıyordu. Biz alabilir mi acaba? Ya Leon bir git ya.
Soy el mejor.
Gitmiyor. Tamam, kaç kupa geldi? 4 kupa.
Bak yavrular versin diyor.
¡Vámonos!
<laughs>
Şimdi şuradan bizim bir kulübümüz var. Şurası kulüp yazan yer. Aa, yeni şeyler gelmiş ya. Kimler gelmiş? Kulübümüz adı şöyle Yanardağ 1 2 3 şöyle bir şey var. Kulüp. Ondan sonra da ben neredeyim? Ben şu Akif Talk istek atmayı unutmayın. Görüş.